Şeyin Soner'in dövüş videosunun adı nedir? VVM neydi? Ha, Twitch Türkiye çıktı. Nerede orijinali bunun? Twitch TV, Twitch TV. Lan çocuk emek vermiş, video yapmış, yazınca o çıkmıyor ya. E yok. Oğlum bütün Twitch izledi mi bunu ya? Twitch Türkiye kavga ediyor. Zaten hep yaptıkları şey değil mi? Twitch Türkiye kavga ediyor. E böyle de çıkmadı. Ne oğlum bunun adı bu videonun? Twitch VVV izliyor. Soner Şahinbaş. Twitch VVV Soner Şahinbaş. Adamın inanılmaz değil mi oğlum? Yani adamın orijinal videosu gözükmüyor ya. Algoritmasına sıçayım böyle sistemin. Evet, gündemi <laughs> geriden takip etmek.
Çok yakında.
Bu arada helal olsun yani, harbiden gördüm, bayağı emek vermişler. Bunu konseptini nasıl yapacak bilmiyorum ama yani harbi kapıştıracak mı yoksa kapıştırdı mı? Tek seferlik bir şey miydi? Herkes oynayacak mı? Bilmiyorum o ne. Biliyor musunuz siz, hiç takip ettiniz mi?
Buralar karışacak.
Seni daha güzel yapabilirlerdi abi. Beni daha güzel yapabileceğini sanıyor musun? <laughs> Bu izleyelim. Bak gerçekten ya bu arada bunu şeyden söylemiyorum yani, adam şunun olması bile mükemmel bir şey de hani benzemiş benzememiş falan muhabbeti yapmayacağım ama hani böyle gerçekten benzemediğini düşündüğünüz varsa söyleyin. Birlikte bulalım yani. Ha, şimdi burada baktığın zaman Jahrein var, Sungur var. Bunlar zaten aynı olmuş. Ya benziyorlar. Enis de benziyor ya. Ya Enis'in Oğlum Ferit'in yüzünü göstermemiş ki. Ha. Kemal birebir aynı ama.
Sabah kalktım, bugün yine Çok zor sandı bize sorsan.
Çok komik adam ya. Panda çok benzemiş. Bak çok benzeyenleri söylüyorum. Hani Şükrü falan. Levo benzemiş. Bak Burçay birebir. Ya Burçay'ı direkt gördün mü Burçay dersin. Bir de böyle yürüyüş mürüyüş falan da aynı amına koyayım.
Ben çok süperim.
Eylül arkada.
Seni hemen sikerim. I'm so mükemmel.
Güzel benim karınca çiftliğim ve durma
Ya bunu ben paylaştım bu arada. Bunu izledim de.
sen de at bir
Ben de benzememişim çok sanki. Benzemiş miyim? <laughs> Karınca çiftliği logosu koymuşlar ama.
karınca çiftliğim ve durma sen de at bir adım, bu ev fazla egzotik gel.
Bunun modellemesini sıfırdan yapmıyor anladığım kadarıyla. Giydirme yapıyorlar. Giydirmede sesiye bak. Bu Jirox. Kübra benzemiş. Yani Kübra dersin baktığında. Yüzü birebir aynı değil ama. Yani buna bakıp da kim lan bu demezsin. Volkan.
The following contest is scheduled for one fall, making his way to the ring.
Naz da benzememiş. Mia benzemiş.
Toplandı JTG'nin altında.
Oğlum Soner birebir aynı. Bir de Punisher'daki adama benzemiyor mu oğlum burada? Nasıl Ela? Ben yanlış bir... Mia değil miydi o? Hayır bak şunu benzemiş derken şunu anlatmaya çalışıyorum. Gördüğüm zaman çağrıştırıyorum bana. Şimdi mesela Ferit çıktı dans etti değil mi? Ferit'te ne çağrıştırdı? Şey benzetti ben. Tişörtü, turuncu sakalı vesaire. Tam Mia Fitz de o da. Ama Soner çok güzel yapmış kendini ya da kim yaptıysa.
Kemal ve Şükrü jüri koltuğunda. You make me, you make me a believer.
Oğlum panda aynı ya. Ya panda birebir olmuş oğlum.
Başlıyoruz.
Uçtuğu gibi konuyor.
Ha, hayırdır? Bu arada bir yorum okudum. <laughs> Çok güldüm ona. Adam yanlış anlaşılmasın diye sürekli kendini dövdürtmüş demiş. Çok güldüm orada.
Yerden yere.
This is all. I think this is
Bacak omuzla. Soner üçünü birini aldı.
That was vicious. Watch over and over again.
Oğlum panda nasıl bu kadar benziyor ya? Ne oluyor lan gene? Oo, Şafak yardırdı gene. Şafak basıyor orada.
Calling it the 4-year history. There's long are created equal, Michael. But I'd say that only here for this one-on-one matchup.
Elraenn kobrasını çıkarıyor.
Elraenn kobrasını çıkartıyor. Şafak dur okuyacağım. Dur okuyacağım.
A very decisive victory here tonight. Bell finally rang to end this. Well, that
Biz Jirox'la mı takım olmuşuz burada? İbrahim abinin eli ağır mı? Amelini kapatır. Bak din değiştirirsin birkaç saniyeyle. 4-5 farklı konuşamıyorum. Abi bu çok büyük bir emek ya. Çok güzel valla. Tebrik ederiz. Ellerine sağlık. Ama bir sıkıntısı var bu tarz işlerin. Gönül koyanlar oluyor. Mesela izleyicilerden de oluyor. Ya adam eğlenmiş, modellemiş, işte bir senaryo yapmış. Ya bunun altına gelip de umarım şey falan yapanlar yoktur ya da işte atıyorum orada mesela Jirox beni dövüyor diyelim. Ona bile fanatiklik yapacak adamların olabileceğine inanıyorum ya şu ortamda. Harbiden bir eline sağlık diyelim. Eline sağlık kardeşim. Eline sağlık. Emeğine sağlık. Çok güzel olmuş. Ha burada mesela kimler yok? Mitren yok. Ramus yok galiba ya. Ama abi ne yapsın adam yani? 75 bin kişi de yapamaz ki. Ufak ufak koyar.